Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta mod kurmasını anlatacağım arkadaşlar. Bir de Voxel Map'ı anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, modu kurmak istiyorsanız ilk başta Forge olmalı. Forge'yi kuracaksınız arkadaşlar. Ben şimdi kurmayacağım ama şu an install server var ve extra bilmem neyi var işte. Siz ilk baştakini seçeceksiniz. İlk baştakini seçtikten sonra ok diyeceksiniz. Ben can alayım, hemen çıkartayım. Şöyle bir şey çıkacak, yani aynı şekilde ok diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra modun içine girir. Burada bu çıkacak arkadaşlar. Bu oluşacak. Normalde şu an şu flanı da yakında anlatacağım. Bu çok farklı bir şey. Yakında anlatırım arkadaşlar. Şu an bir de şu voxel map'ı anlatacağım. Gördüğünüz gibi mod diye bir şey açılacak buradan. Arkadaşlar, açtıktan sonra oyun bu hale gelecek. Hatta şöyle en baştan geleyim göstereyim. Hadi ya. Arkadaşlar bugün Semih yok. Semih bugün video koyacaktı. Koyamadı. Bağlantının nasıl hale yok. Şimdi arkadaşlar şurada 1.7.2 Forge Relax diye en sonunda böyle bir şey açılacak. Sonra play diyeyim. Oyun açılsın. Arkadaşlar yakında dün çektiğim seriye devam edeceğim bugün. Çekerim inşallah. Minecraft'ı tek başıma oynamak zorunda kalacağım herhalde yine bugün. Yine Semih yok. Sadece birkaç mod çekti. Hala gelmedi. Şimdi arkadaşlar şunu da bir güzel büyüteyim de bari sıkıntı olmasın hiçbirimiz için. Heh. O fazla büyüttüm. Pardon arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi direktmen gidiyoruz. Hatta yüklü olduğunu kanıtlayalım. Neredeymiş Voxel? Evet, gördüğünüz gibi 1.7.2 için bilmem ne modu yüklü. Şimdi hatta kısa yol tuşlarını herhalde gösterir. Girdiğiniz gibi göstermesi gerekiyordu yani ben ilk yaptım. Evet, gösteriyor arkadaşlar, bakın. Şimdi burada Presi diyor ki burada map'ı yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsiniz diyor. Buradan map'ı büyütebilirsiniz diyor. M'den de işte ayarları işte map'ın. Şimdi arkadaşlar map'ı göstereyim size. Nasıl bir map olduğunu, nasıl voxel map nasıl diye göstereyim. Şimdi arkadaşlar voxel map ayrı bir çok güzel bir şey. Şimdi ben size yakında şeyine göndereceğim. Linkini de göndereceğim. Hepsinin linkini göndereceğim yani şeyi de göndereceğim. Forge işte voxel map'ın falan. Şimdi arkadaşlar voxel map'ı şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Şuradan bir aşağı insin hele. Hatta şu ekranda bir büyüteyim biraz. Çünkü fazla bir şey belli olmuyor sanırım. Ah.
Böyle. Hop. O da böyle. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada köyler möyler falan var. Şu an bende köylü modu falan açık. Yani köylü modu derken hayvanlar falan açık. Radara giriyorsunuz arkadaşlar. Radardan işte nötrlü gösteri falan aç diyorsunuz. İşte kapattığınız zaman hayvanların hepsi gidiyor. Sonra bu mapta şöyle bir şey var. Oyuncu adlarını falan gösterme, açıp kapatma falan var. Sonra işte saldırganların yerini gösteriyor. Gördüğünüz gibi saldırganlar şu an hepsi yer altında diye falan size söylüyor. Yani söylüyor derken gösteriyor. Sonra işte bunu geri açıp kapatabilirsiniz. O sorun olmaz. Sonra nasıl anlatsam şey var. Ne denir ona arkadaşlar? Map'ı kapatabilirsiniz. Açıp kapatabilirsiniz. Boyutunu ayarlayabilirsiniz. Büyük, küçük ayarlayabilirsiniz yani. Sonra işte map'ı kare haline ya da dikdörtgen haline, yuvarlak haline getirebilirsiniz. Sonra arkadaşlar Warping ne derseniz şuradaki yeşil şey işaretlerdir. Hatta göstereyim size, ışınlamanın da nasıl olduğunu öğreteyim. Warping'e gireceksiniz arkadaşlar. Şuna ışınlanacaksınız. Gördüğünüz gibi direkt benim evim ışınlandı. Şimdi arkadaşlar işte bir sürü şey ekleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi nereden nereye ışınlandı bize. Hani direktmen öyle TP MP yazana kadar direktmen bunu yapabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınızla online oynuyorsunuz. Arkadaşınıza da bu mod varsa çok işe yarar. Şimdi mesela aşağı geberelim. Geberiyor. Geberdi mesela, evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evin içindeyim. Bu mapın güzel bir özelliği daha var. Gördüğünüz gibi öldüğünüz yere ışınlanabiliyorsunuz. Şu an biz burada ölmüştük değil mi arkadaşlar? Evet, bakın öldüğünüz yere ışınlanabiliyorsunuz. Geri bunu silmek isterseniz zaten kalıcı kalıyor ama silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi silindi. Sonra işte Warp Terim'in nasıl kurulacağını, yani teleportlanmanın nasıl olacağını anlatayım. Herhangi bir yere gidin. M'ye tıklayın. Sonra işte ışınlanma yerine gelin işte, yani şuna Warp Team neyse işte. Yeni Warp Team deyin. İşte ismine ne yazacaksanız deneme diyelim. Deneme neyse. Evet. Sonra işte rengini filan ayarlayabilirsiniz buradan, yeşil. Sonra arkadaşlar mavi. Mesela ben mavi yaptım. İşte Nether'de gözükme özelliği var. Bu boyutta görünür. Bu boyutta görünme özelliği filan işte End'de de gözükme özelliği. Tamamlandı diyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyeyim. Oyuna dönün diyeyim. Mesela şu an gördüğünüz gibi bu mavi, şu yeşil. Sonra yapın. Tıklayın buna. Neden olmadı? Evet. Gördüğünüz gibi direkt buraya ışınladı. Sonra direkt buna gelin. Silebilirsiniz.
Arkadaşlar yakında Semih gelecek. İnşallah bugün açabilirse o da mod tanıtımı yapacak. Bugün herhalde ben tek başıma Minecraft oynayacağım. İşte birkaç ay seri çekmeye çalışacağım. Şu anlık bu kadar arkadaş. Bu kadar. Görüşmek üzere gelecek bölümlerde. İyi günler.